Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ne mi video? Arkadaşlar bugün manyak bir video gelmiyor. Bugün sizlerle mutfakta çekiyorum video. Arkadaşlar bugün acelem var. Ben bugün köye gideceğim bir arabasıyla. 2-3 gün video gelemeyecek. Arkadaşlar bu dün akşam biz Emircan'la bir hesap açtık. O da açtı. Şöyle bir kulüp kurduk yine. YTCL şöyle 655 kupa. Ben de biriktirdik. O da kendi kanalına videosunu atacak. Ben de şimdi çekiyorum. Biriktirdiklerimizi buradan biriktirdik. Şöyle. O da biriktirdi. Açtı ama o daha yüksekte. Bir de ben şuradan 350'den şurada biriktirdim biraz. Şunları açacağız sizlerle. Başlayalım biz bunları açmaya. İlk şunları alalım. Özel etkinlik. Tamam. Tamam. 25'i kime verelim? Shelly'e verelim. Kutu açılımı bu arkadaşlar. Jess'imiz de geldi. Alalım Jess'imizi. Bu hesabı oynuyoruz yani. O da oynuyor tabii. Şöyle kupa yolumuzu bitirelim. 7 savaşçımız oldu. Şöyle şuradan bir 10 taşı alalım. Altınları alalım. Bir daha 10 taşımızı alalım. Sonra şuradan küçük kutuları açalım. Küçük kutu. 200 jeton katlayıcı. Çok iyi jeton katlayıcılar katlayabiliyoruz. Ve kutularımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. Ne çıkabilir işte görüyorsunuz işte. Evet, benim Rico filan al. Çıkabilecek olan 3, 4, 5, 6, 7 tane karakter var. Bakalım kaç, inşallah çıkar. 59 altın çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda kombi var benim. Kombiden ses geliyorsa özür dilerim. 82 kutudan da gelmiyor. 62 hiç gelmez zaten. Şöyle şunu açalım. 48 belki geliyor. Primo. Emircan'a sadece o kadar kutuda Rosa çıktı. Bakalım bana ne çıkacak. 53 yok, çok fazla. Yere 113 verdi be. Bu ne? 1000 de altınım oldu neredeyse.
İki öyle ne be ya? Shelly yükseliyor ama iyi. Ve mega kutuya bastık. 6 verdi. Bizim şansımıza iki tane karakter çıktı arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sabah erken saatte çekiyorum. 10'da çekiyorum videoyu. 9'da kalktım. Daryl geldi. Yani erken kalktım. 9'da kalktım. 1'de gideceğim. Ama videonun aşağıda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video biraz kısa oldu, özür dilerim. Kutu açılımıydı bu. Diğer hani videoyu like atmayı unutmayın. Bu videoya eğer 5 like gelirse, bu videonun aşağısına yorumlar açık olursa arkadaşlar, video fikirlerinizi yazın aşağı. Zorlu görev yani güzel karakterler. Daryl'lar Primo çıktı. Shelly'mizi basalım. Shelly basarız ya. Sonra basılabilecek Primo Punch var. Colt var. Kasıyoruz arkadaşlar biz bu yan hesaplarında. Gördüğünüz gibi zaten sadece Shelly bunları oynadım. Bunu oynadım. Neyse arkadaşlar, videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. 2-3 gün video gelmeyecek, yine hatırlatayım size. Yani biz bunları nasıl kastık, bir de 300'de görevler geliyor. Nasıl görevler geldi ama benim bu kadar kaldı. Ben bunu da yapacaktım ama dün akşam yapmadım, oynayamadım, bilmiyorum. Neyse ama arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Birkaç gün video gelmeyecek. Bir de adımı şöyle yaptım. Şöyle olsun. Adımı böyle yaptım arkadaşlar. Güzel hesap bu da, şanssız galiba. Hiçbir şey gelmedi. Ama hani da geleceğini beklemiyorum. 550 kupa. Neyse arkadaşlar, video biraz uzun oldu yine. Daha kısa bekliyorum çünkü acele var. Neyse arkadaşlar, videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.